Ki Osman Gazi denilen adam da benim anlayışıma göre Maraşal Fevzi Çakmak nasıl bir ahmaklıkta zirve ise o da öyle bir adamdır. Hiç de öyle bayraklaştırıldığı gibi bir adam değildir. Onun Plevne kahramanlığı Sultan Aziz merhumun ileriyi görerek Türkiye'ye ithal ettiği Martini Henry tüfekleri sayesindedir. Sultan Aziz dünyadaki silah sanayini günü gününe takip etmiş. Dünyadaki o günkü tüfeklerin menzili iki yüz metreyken beş yüz metrelik Amerika'da Martini Henry tüfekleri icat edildiğini duyunca hazineden bir kuruş ödemeden iane yardım kampanyasıyla bu tüfeklerden bin tane getirtmiş. Bu tüfeklerin binini de Tophane'ye vermiş. Bunların binini de bozun, bu tüfeği burada yapın. Böyle de olmuş. Martin Henry tüfekleri Tophane'de imal edilmiş. Osmanlı ordusuna dağıtılmış. Rusya'ya ilan-ı harbi hazırlandığı için askeri yatırım yapan o büyük padişahı Mithat Paşa, ki dedesinin adı İsrail'dir, Bulgar Yahudisidir. Bahsi uzatmamak için girmiyorum işine. O ekip tahttan indirmiş, arkasından da caniyane bir surette katletmiş. Bundan doğan itibarsızlığı düzeltmek için zoraki bir surette Rusya ile doksan üç Harbi denilen bin sekiz yüz yetmiş yedi yetmiş sekiz Harbi'ni çıkarmışlar. Lakin ihtilal yapan ordular harp yapamazlar. İç disiplini bozulur. İhtilale katılan bir yüzbaşı, ihtilale katılmayan bir generalin önünde yürür. Ben yirmi yedi Mayıs'ta bunu yaşadım. Ben yirmi yedi Mayıs'ta hücre hapsi yatmış bir adam. O günü yaşamış bir adam. İhtilale katılan bir küçük rütbeli subay Maraşal'ı dinlemez. Bu yüzden o ekip Rus ordularını Yeşilköy'e getirmiştir. Harp başladığı zaman bizim hududumuz Tuna Nehri'nin ötesindedir. Şu kaybın azametine bakın. Plevne muhasarada kalmış. Ruslar hücum ediyor. Tüfeklerinin menzili iki yüz metre. Kaledeki Osmanlı ordusu müdafaa ediyor. Tüfeğinin menzili beş yüz metre. Rus veriyor beş bin zayiat, Osmanlı veriyor bir iki zayiat.
Ama bu kale etrafını sarmış. Hudutsuz yiyecek yok. Sonunda askerler aç kaldılar. Ordu da çekildi. Öteki kuvvetler yenildi, çekildi. Bu muhasarada Plevne budur işte. Osman Paşa ne yapacaktı? Ricatle, zayiat vermeden kaleden ricat edip Osmanlı ordusuna yetişecek. Yapamadı. Yapamadı. Yaralandı. Esir düştü. Osmanlı'nın yükseliş zamanında olsa Osman Gazi asılırdı. Asarlardı. Fakat öyle bir hezimet içinde bu adamın bir iki ay mukavemet etmesi bile gönüllere ferahlık verdi. Halbuki mukavemetin sebebi tüfek menzilleri arasındaki fark. O başarının şerefi Sultan Aziz'e ait, Osman Gazi'ye değil. Bir iki aylık mukavemetinden dolayı Çar da kılıcını iade etti. Oldu sana efsane. Hala bu efsane devam ediyor. İtila devri, yükseliş devrinde Osmanlı kumandana bir emir verir. Git şu kaleyi fethet. Ne istiyorsun asker, ne istiyorsun silah verir. Sonuca bakar, ne oldu? Aldım, al rütbeyi, al madalyayı, al şunu, al bunu. Ne oldu? Alamadım, ver kelleyi. Şakası yok, böyle yükselmiş o devlet. Mazeret kapısını açarsan katilin bile mazereti vardır. Öldürdüm çünkü der, başlar bir şey saymaya. Mazeret tanımaz. Sen onu ahirette söylersin. Ver kelleyi. Bu yıkılış devri olduğu için Osman Gazi kahraman oldu. Onu masonlar alet ettiler kendilerine. Sultan Hamid bunu önlemek için iki oğluna iki kızını verdi. Osman Paşa'nın iki oğlu da Sultan Hamid'in damadıdır. Onu saraya, hanedana, makama, devlete bağlamak için bunu yaptı. Osman Gazi Maraşal'den farksız bir adamdır. Mason olsa ne olur, olmasa olur. Bence hiçbir emniyeti yoktur. Ne dirayetli bir adamdır, ne de mühim bir iş yapmış bir adamdır. Tiryaki Hasan Paşa üç bin kişiyle Kanice Kalesi'nde muhasarada kaldı. Onun kaldığı gibi. Kanice Kalesi'ne Ehli Salip orduları dokuz yüz bin kişiye yükseldi.
Palavra değil, dokuz yüz bin kişiye. Tiryaki Hasan Paşa üç bin kişiyle dokuz yüz bin kişiye karşı zafer kazandı. Kaleyi vermedi. Onları birbirine düşürdü zeka ile. Okuyun da görün. üç bin kişi, dokuz yüz bin kişi. Zafer bu. Senin tarihinde böyle nice zaferler var. Sen gel de Yunan'ı denizde döktün palavrasının arkasından on iki ayda on iki bayram yap. Bu rezilliktir, böyle bir millete yakışmaz. Başka bir suale geç.